Tati, yaşam savurganı, Görkemin, lüksün, güzelliğin tanrıçası Tati. Tati'm, haberin geldi, sırlarınla birlikte ölmüşsün. Peki şimdi? Şimdi ne olacak? Bataklığın havasını ölüm temizler mi Tati? Öğretilen bir mesleği zoraki yapar gibi, yanımda kaldığın, kendini isteksiz, tutkusuz, zevksizce bana verdiğin o anlar aşktan sayılır mı Tati? Ruhun ne biçim bir barınakta, hangi yazgıya boyun eğiyorsun bilmiyorum. Tanrı günahlarını affetsin Tati. Artık seni hor görmüyor. Yalnızca acıyorum.